Oy sen beni mi bekliyorsun orada? Amına kodumunu. Lan nasıl ya, nasıl ya? Elimin ayarını ya. <laughs>
Başlayalım, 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 başlayalım.
Ya ağzına sıçayım ya. Ya Yok abi ya.
Ya anasını sikeyim böyle oyunun ben.
Abi ben de aynı mermide var, sende de aynı mermi var. Niye ben ölüyorum ya? Tut beni! Ya abi oha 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 ya oha ya oha ya. Oha! Alamadı beni. Başım dönüyor. Abi gevşek gevşek gidiyor. Ben burada götümü örtüyorum. Bu gevşek gevşek gidiyor ya, hiçbir şey olmamış gibi ya. Abi durur musun? Durur musun? Ay işte bakta kaldım ya. Ay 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 mı? Aa! Abi aynı yerden aynı şey yapıyorsun ama ya. Bağırmayalım. Bak bak Allah ben elim ayağım kaşınıyor ha. Ya. Ya sikeceğim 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 sikeceğim. Ya ay! Aa! Abi ayaklarım, Allah gidiyorum. Ayaklarım gidiyor ya. Abi zıplar bak, uca geliyorum, uca uca. Bak anlayabiliyor musun abicim? Anlayabiliyor musun hani sinir? Ben niye aşağı düştüm? Ben bununla niye aşağı düştüm? Ben bununla niye aşağı düştüm? Senin Allah belanı, senin Allah bin belanı versin senin oyun diye. Allah bin belanı versin senin. Senin. Allah senin bin belanı versin oyun diye, tamam mı? Allah senin iki bin belanı versin senin oyun diye. Hangi odadan çıktığı belli değil ki. Siktir git. Siktir git. Kaybol. Çocuğu. Kimsin lan sen? Ben çıldırmak üzereyim. Ben çıldırmak üzereyim. Geç lan. Oğlum geç lan. Beni beni çıldırtma. Beni çıldırtma. Geç lan. Geç lan. Allah'ın belası kar. Yürü. Ne ara geliyorsun? Ne ara, ne ara, ne ara, ne ara geliyorsun? Ne ara geliyorsun? Oğlum ayağa kalk, senin Allah belan seni silmeyen hadi oğlum. Atlarız. Atla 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 atla. Abi senin Allah belanı versin öncesinin.
Hayatı aşkla doldur.
Ya verme reklam, verme reklam, verme, verme, verme. Para gözükleri. Yan! Ananı avradını.
Erikli'ye hemen abone
Lan reklam verip durma, para göz bu çocuklara. Bu oyunun bilgisayar mobil versiyonu yok mu ya? Gel gel, kafa kafayı gömeyim sana buradan gel. Gel arkamdan gelsene. Arka, arkamdan gelsene, arkamdan gelsene. İtin köpeği. Öldük ya. Oğlum anladık. Game over. Öldük. Beni yolla beni bak.
Filtreleme.
Lan yeter yeter. Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun ya? Abi sikeceğim bırakacağım. Sikeceğim bırakacağım ya.
Çocukların iyiliği.
Reklamlar beni çıldırtıyor ya. Bir tekmeyle alacak çöpü aşağı. üç saat karıştırıyor ya. Gene öldüm ya. Ya geç hadi geç geç ya geç ya. Reklam. Adım kadar eminim.
Aslında V R takıp aksiyona girmek lazım.
Nescafe alırsam çocuğu diyorum.
Aslında V R takıp aksiyona girmek lazım.
Ananı avradı.
Nescafe üçü bir arada.
Senin ananı avradını ölülerini sik.
Nescafe üçü bir arada.
Reklam verme, reklam verme, reklam verme, verme. Lan nesine verme?
Çocukların iyiliği.
Oyun dondu. Oyun dondu. Oyun dondu. Ya oyun niye donuyor? Bak bak beni sinirlendirmek için yapılıyor bunlar. Sinirlendirmek için yapılıyor bunlar. Polis taksinin İbnelerin hayatı reklam almış, hayatı. Haram zıkkım olsun şu izlediğim süre boyunca, haram zıkkım olsun. Ver reklam ver. Nanene sokayım sana da. Allah seni belanı versin ya abi, ya abi, ya abi, yapma şunu, yapma. otuz saniye reklam veriyor ya, başlığı de, aklımda başlığı değiştiriyorum, reklam mı izliyoruz diye, oynuyoruz diye ya. Gerçekten sileceğim bu sefer ya. Yine gitti. Ben şu an sö- ne yapayım şu an? Sövmekten başka ne yapayım? Bilgisayarı benim alayım. Oyun dondu ya. Yaşımız on yedi girdik. Ya domuzdan ne kız nasıl da Domuzdan nasıl daha yavaş olabiliyorsun? Allah belanı versin seni. O yandan kendisi attı bir de ya. Ama ama öleceğime yemin ederim. Ya verme hata ya, verme hata ya. Ya tam ateş edeceğim, reklam veriyor ya. Allah seni belanı versin bıraksın. Monopoly'yi de al ananın amına. Ateş edeceğim ya. otuz saniye reklam veriyoruz. Bugün dedim sakin video çekeceğim. Bugün dedim sakin çekeceğim bu kodumun oyununu, sakin çekeceğim ya. Ananı. Böyle dondum deme bana. Böyle dondum. Bacını. Oynarsam el adi. Allah belanı versin bu listak seni silmenin.
Bak bak sıkın bir ya. Siktir git bırak ya. Bu ne biçim mod ya? Allah bana darlama gibi. Oyun benimle dalga geçiyor. Oyun benimle dalga geçiyor. Oyun bildiğin benimle dalga geçiyor. Ne sprey sıkıyor. Her yere tuzak sıçmışlar ya. Cem kendime. Kör oldum. D N Y ne ya? İnsene in in. Ananın avradının şimdi ya. Sizin Allah belanızı versin, tamam mı? Koş koş koş. Hemen avradı sıçacağım ya. Sıçarım böyle onun içine, bırak ya. Son hak. Mum sıpıdır nerede? Son. Nerede bu adam? Bu adam nerede bu adam? <laughs> Çocukları size. Ya. Gelirken bile gelirken bile tuzak koyuyor bak. Gelirken bile tuzak koydu, gördünüz mü? Siktir git bırak ya. Kaybol. Çıksana. Çıksana. Abi video kaydı açınca niye böyle oluyor? Bak çıldıracağım. Benim sinir olduğum nokta bu işte bak. Video kaydı açıldığı zaman boka dönüyorum ya. Her şeyi katıyorum buna. Her şeyi katıyorum ya ben buna.
Aa, sikeceğim bu oyunu ama ya. Allah belasını versin bu oyunu. D L S daha kolay ya. Var ya FIFA'nın kadrosunu da sikeyim, anasını da sikeyim, yapanını da sikeyim, kurumunu da sikeyim. Ya FIFA ile uğraşılmaz. Uğraşılmaz FIFA ile uğraşılmaz. Geri gel, geri geri. Geri gel. Ben dedim abi FIFA orospu çocuğudur. FIFA orospu çocuğudur. Uğraşılmaz, çekilmez bu oyunun videosu, çekilmez. Anasını avradım ben bu oyunun. Abi ben diyorum anasını siktim FIFA'sını çekmeyelim. Orospu çocuğu çünkü bu FIFA'yı yapanların anasını sikeyim ben. Bu ne ya? Yarım saattir onu iste bunu iste yeter ya. Direkt başlasın işte ya. Senin ne istiyorsun ne? Başla bir video çekelim. Başla başla. Üçten beri Allah belanı versin. Üçten Üçten beri bekliyoruz bak. Üç üç üçten beri ayarlıyoruz bu anasını avradını s*** FIFA'sını. Ya FIFA'nın Allah bin belasını versin. Direkt taktığımız an amına kodumun U S B'sine taktığımız an çalışması lazım. Onu alıyoruz bunu şey yapıyoruz ya. Üç saat uğraşıyoruz ya. Senin ananı kol oynamıyor. Sikerim ya. Allah belanı versin senin. FIFA Allah belanı versin senin. FIFA. Allah belanı versin seni FIFA. Ananı ızd sikeyim FIFA. Burada oynuyor ama ama oyunda niye yoksun? Oyunda niye yoksun oyunda? Çalışsana. Bak kırdım seni. Çalışsana. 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 Sebebin. Sebebin ne? O çocuğu FIFA. O çocuğu FIFA. O çocuğu FIFA. Uyarını kim seni de s*** çık. Ya yaptığın oyununda şimdi anasını da avradını da sağımı bilmiyorum ben amına koyayım. Niye hep bu sıkıntı ya? Niye uygulamayla giriyoruz ya? Kendin niye yapamıyorsun? A** koyduğumun FIFA'sı. Kendin niye yapamıyorsun biz gibi? O da bu flash panelini taktığımız zaman olacak bu. Kolun anası ağladı bak. Yeni ye, yepis yeni almıştım bak. Sik selamünaleyküm geç. Ben söveyim mi şimdi? Ben şimdi ana ananı sikeyim, telefonu da kırdım. Ya anasını s**eyim ben böyle oyunu ya. Harbi s**erim ben böyle oyunu. Allah belasını versin böyle oyunu ya. Ya s**erim böyle oyunu. Harbi s**erim böyle oyunu ya. S**erim böyle oyunu ya. Allah belanı versin senin oyunu ya. Ananı başını sikeyim senin ben ya. Ananı başını sikeyim senin ben. Ananı senin ben oyun diye. O çocuğu oyun seni. Anasını s**eyim ya. Ya s**. Bırak ya. Ya bırak ya. Buz oldu amına koyayım ya. Komple buz oldu ya.